Mutfağıma hoş geldiniz. Tek kişilik muhammara tarifini kanalımızın takipçilerinden olan Aysel Hanım'ın bu yorumu üzerine hazırlıyorum. Kendisine şimdiden teşekkür ediyorum. Avuç içi kadar bir ekmeği küçük küçük doğrayıp rondodan geçiriyorum. Eğer sizin evinizde ekmek kırıntısı varsa bu tarifte 2 yemek kaşığı ekmek kırıntısı kullanacağız. Bu işlemi yapmanıza gerek kalmayacak. Ekmekleri rondodan geçirip ekmek kırıntısı oluşturdum. Bu ekmek kırıntılarını küçük bir kasenin içerisine boşaltıyorum. Daha sonra rondonun içerisine 6 yarım orta büyüklükte cevizi, yani tam 3 adet cevizi rondonun içerisine yerleştirip bunu da rondodan geçireceğim. Cevizleri de rondodan geçirip küçük kırıntı haline getirdikten sonra derin bir kasenin içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı ekmek kırıntısını ekliyorum. Kaşığımda salça kaldığı için 3 yemek kaşığıymış gibi görünüyor. Ama aslında tam ölçü 2 yemek kaşığı. Daha sonra rondodan geçirdiğim 2 yemek kaşığı cevizi de ekleyip üzerine 1 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Sonrasında bir diş sarımsağı rendeliyorum. Siz sarımsağı dövüp de içerisine ekleyebilirsiniz. Sarımsağı rendeledikten sonra 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 tatlı kaşığı nar ekşisini ekleyip iyice karıştırıyorum. Siz isterseniz farklı baharatlar kullanabilirsiniz. Ben tuz kullanmadım. Baharatların tuzu benim işimi görecek, yeterli gelecek bana. Bütün malzemeyi iyice karıştırdıktan sonra Evde bulunan bu küçük saklama kabının, kahvaltılık kabın içerisine ekliyorum. Bu yaklaşık 330 mililitre gibi bir ölçüsü var. Bütün malzemeyi bu kaseye, bu tabağın içerisine boşalttıktan sonra üzerlerini düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi bütün malzeme bu kabın içerisine sığdı. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Tarifi deneyip yorumlar kısmına yorumunuzu paylaşmayı unutmamanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere.